Doğu Anadolu Bölgesi otuz dokuzuncu Bilgi Alışverişi toplantısı on bir ilin temsilcilerinin katılımıyla Erzincan'da gerçekleştirildi. Toplantıya Erzincan Vali Yardımcısı Tülay Baydar Bilgihan, Erzincan İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ali Lek, Erzincan Bahçe Kültürleri Araştırma İstasyonu Müdürü Mehmet Hüsrev Öz'le Ağrı, Ardahan, Bayburt, Bingöl, Gümüşhane, Erzurum, Iğdır, Kars, Muş ve Van illerinin temsilcileri katıldı. Doğu Anadolu Tarımsal Araştırmalar Enstitüsü Müdürlüğü'nün organizesiyle düzenlenen toplantının açılış konuşmasını yapan Erzincan Bahçe Kültürleri Araştırma İstasyonu Müdürü Mehmet Hüsrev Öz, bilgi alışverişi toplantılarının önemine değindi.
Araştırma kuruluşlarınca düzenlenen hizmet içi eğitim programlarına il müdürlüklerine görevli teknik elemanların katılması büyük önem taşımaktadır. Zira hizmet içi eğitim programlarında aktarılan yeni konular teknik personel aracıyla çiftçilerimize, üreticilerimize aktarılmış e, olunacaktır. Bu nedenle araştırma kuruluşları, il müdürlükleri, üreticiler arasındaki bağın çok iyi kurulması ve muhafaza edilmesi tarımsal üretim açısından büyük bir önem taşımaktadır.
Doğu Anadolu Tarımsal Araştırmalar Enstitüsü Müdür Yardımcısı Abdurrahman Kara ise bu toplantıların tarım sektöründeki sorunların çözümü açısından son derece önemli olduğunu söyledi.
iki bin yılından beri düzenli olarak yapılmakta olan B A V toplantılarının amacı da e, tarımsal yayın ve araştırma hizmetlerini yürüten kurumlar arasındaki bağın güçlendirilmesi, tarımsal araştırma sonuçlarının tarımsal yayın vasıtaları, tarımsal yayın kuruluşları vasıtasıyla e, nihai kullanıcı olan çiftçilerimize intikal ettirilmesi, çiftçilerden gelebilecek problemlerinde yine ya doğrudan doğruya ya da yayın kuruluşlarımız, tarım il ve ilçe müdürlüklerimiz vasıtasıyla araştırma kuruluşlarına e, daha kısa yoldan, daha etkili bir şekilde ulaştırılması ve bu problemlere çözüm aranması amacıyla düzenlenmekte olan toplantılar.
Toplantıda konuşan Erzincan İl Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ali Lek, araştırma kuruluşlarının yaptığı çalışmaların büyük önem taşıdığını vurguladı.
Bölgemizin diğer bölgelerle ilgili, üretimle ilgili olan farkını ortadan kaldırmak için bu bölgenin üretimde avantajlı olanlarını ön plana çıkarmak istiyoruz. Tabii bu ön plana çıkarma konusunda araştırma kuruluşlarımızın önemi çok fazla. Onların yönlendirmelerine kesin ihtiyacımız var ve bu toplantılarda bu yönlendirmelerin ve çiftçilerimizin sorunları olan, e, üretimdeki sorunları olan kısımlarının çözmeye yönelik.
Bu toplantılarımızın çok e, uzun süreden beri yapıldığını biliyoruz. Aynı zamanda çalışan arkadaşlarımız da kendi aralarında bir kaynaşma ve e, bilgilerin e, alınacağı noktaları e, tespit etme yönünden çok faydalı olmaktadır.
Toplantıda daha sonra kürsüye gelen Erzincan Vali Yardımcısı Tülay Baydar Bilgihan da tarımsal verimi arttırmanın önemine değindi.
Tarımsal üretimi iyileştirmekte verilen mücadele ilk olarak tarıma elverişli olan arazilerdeki üretimi mümkün olduğunca artırmaya dönük olmuştur. Bu noktadaki en önemli sorun üretimde çeşitlilik ve verimi artırmak idi. Günümüzde ise tarımda yeni teknolojilerin kullanımı, genetik araştırmalara ağırlık verilerek tohum kalitesinin iyileştirilmesi, gübre ve diğer verim artırıcı maddelerin geliştirilmesi, sulama imkanının artırılması, tarımsal araç ve gereçlerin geliştirilmesi ve artırılması gibi sayabileceğimiz faktörler tarımsal üretim miktarının üretim yönü ile en belirleyicileri durumuna gelmiştir.